Evet arkadaşlar, diğer sorumuz klasik tefsir ve çağdaş dönemde klasik tefsire yöneltilen eleştiriler. E, klasik tefsir neydi? Önce onu bir tanımlayalım. Yani klasik ve çağdaş tefsirin e, dönem olarak ayrımı ne zaman? E, şöyle e, tam tabii ki e, kesin hatlarıyla bir tarih çizmek zor ama on dokuzuncu yüzyıl sonrasını biz çağdaş dönem olarak sayabiliriz. Çağdaş dönemde klasik tefsir e, yönteminin yetersiz olduğu, doğru olmadığı savunularak bazı yeni e, tefsir e, tarzları ortaya çıkıyor. E, ama ne beğenilmiyor? Klasik tefsirde ne eksikti? Daha doğrusu öncelikle klasik tefsir neydi? Bunu kısaca bir e, incelememiz gerekiyor. Klasik dönemde tefsir, klasik e, tefsir neydi arkadaşlar? E, şuydu, e, tefsir Fatiha'dan başlar, Nas'la biter. Kur'an-ı Kerim baştan sona teker teker ayet ayet tefsir edilmesine dayanan bir metottur. Klasik tefsir metodu. Ve burada da Kur'an-ı Kerim'de konular dağınık olduğu için e, müfessir e, ayeti e, tefsir eder. E, daha sonra devam eder. O konu ileride bir daha gelir. O kısımda da yer alır. O kısımda da yer alır. Bu şekilde e, Kur'an'ın tamamı tefsir edilir. E, diğer bir e, klasik tefsirle alakalı e, diğer bir olgu neydi? Tefsirler halkın okuması için yazılmıyor. Tefsirler e, hocaların, öğrencilerin okuması için yazılıyor ve medreselerde okunuyor. Medreselerde hocalar ve öğrenciler e, tefsir okuyor ve tefsirin içine baktığımızda e, zahiri okuma yapılıyor. Daha önceki sorularda zahiri okuma nedir e, konuşmuştuk. Yani e, bu ayet nasıl okunabilir? Bu ayetteki işte kıraat farklılıkları, İşte bu ayet işte e, i'rab olarak işte müpteda, haber, fail, mef'ul değil mi? Bunlar işte ayetteki belagat incelikleri vesaire, bunlar incelenirdi. E, Hazreti Peygamber'in yorumları alınırdı, tefsir alınırdı. Sahabenin e, ayetle alakalı yorumları, işte tabiinin yorumları, e, gerekirse Arap şiiri, İsrailiyat kullanılırdı ve müfessir daha sonra e, dirayetini de genellikle kullanarak ayeti tefsir ederdi. Yalnız e, modern döneme gelindiğinde bu tefsir metodu e, suçlanmaya başladı. E, nasıl suçlanıyor? Şöyle, az önce söylediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim nasıl tefsir ediliyor dedik? Baştan başlıyor Fatiha'dan Nas suresine kadar. Modern dönemdekiler dediler ki işte bu klasik tefsir ne yaptı? Baş, Fatiha'dan Nas'a kadar konuları teker teker ele alıyor ama Kur'an-ı Kerim'deki konu dağınık olduğu için bir yerde bir yere inceliyor. Ee, aynı konunun diğer bir boyutu başka bir yerde, o boyutunu orada inceliyor. Halbuki Kur'an e, dağınık incelediği için e, Kur'an'ın o konuda ne dediğini net bir şekilde söyleyemiyor. Yani adeta bir e, tefsirler, bilgi yığını, cilt cilt bilgiler var ama bilgiler dağınık şekilde. Bir sonuç yok. Yani adeta e, Şöyle söyleyebiliriz, teşbih hata olmasın, bir e, malzeme odası düşünün. İçinde her türlü eşya var e, ama dağınık, neyin ne oldu, karma karışık. Dolayısıyla modern dönemde deniliyor ki tefsir böyle, yani bilgiler darmadağınık. Halbuki Kur'an bir konuda ne dediğini e, tespit edebilmek tefsirler üzerinden mümkün değil. Çünkü tefsir e, konunun bir boyutunu bir yerde almış, bir boyutunu başka bir yerde almış, bir sonuca ulaşmıyor. Yani farklı farklı yerlerde işliyor ama net bir sonuca ulaşmıyor diye eleştiriyorlardı. İkinci eleştiri noktaları tefsirin e, az önce söylediğimiz gibi medresede e, yapılması, hoca ve öğrenciye, tefsirlerin hocaya yazılması. Diyorlar ki modern dönemde yahu Kur'an e, kime indi? İnsana, topluma indi, problemleri çözmek için indi. Ama Kur'an medreselerde oturulan işte hocalar ve öğrenciler arasında ve lafız odaklı, zahiri tefsir yapılıyor. İşte bu ayet şöyle okunur, böyle okunur, ee, şöyle incelikler var, böyle incelikler. Yani Kur'an-ı Kerim e, toplumsal sorunları çözmek için inmiş ama onlar lafza odaklanmışlar. E, şöyle okunur, böyle okunur diye e, ileri geri e, yani metin merkezli e, zahiriyle uğraşıyorlar. Problemleri e, çözmek için kullanmıyorlar Kur'an'ı diye bir eleştiri. E, diğer bir eleştiri işte az önce söylediğimiz gibi e, Kur'an tefsirinde İsrailiyat gibi e, İslam dininin kendi kaynakları dışındaki kaynakları da özellikle kıssalarda işte e, kullanmış olmaları da e, modern dönemde eleştiriliyor. İşte İsrailiyatlı tefsir dolduruldu. İşte e, böyle e, söylersek işte Hazreti Musa'nın asasının ağacı neydi? E, kaç metre uzunluğundaydı? İşte Hazreti İbrahim'in İsmail'i kestiği e, bıçağın sapı odun muydu, demir miydi falan diye gereksiz bilgilerle doldurdular gibi e, bu şekilde modern tefs- e, klasik tefsiri eleştiriyorlar modern e, dönemdeki Kur'an araştırmacıları. E, peki e, burada şu noktayı da öncelikle söylemek gerekiyor. E, bu eleştirilerin arka planında ne var onu iyi bilmemiz gerekiyor. Neden daha önce eleştirilmedi de modern dönemde eleştiriliyor? Bunun sebebi arkadaşlar e, aydınlanma sonrası, sanayi devrimi sonrası batıdaki ilerleme ve İslam dünyasının geri kalışı. Yani Batı bin yıldır İslam dünyası hızla ilerlerken Batı birden geriden geliyor. Sürekli yenilen Batı e, birden İslam dünyasını geçiyor. E, iktisadi alanda e, sürekli üretim yaptıkları için ticaret, sürekli üretim, ekonomik olarak e, silah üretiyorlar, askeri olarak yavaş yavaş İslam dünyasını işgal etmeye başlıyorlar. Hindistan, Mısır. Zaten bu modern eleştiriler, klasik tefsire yönelik modern eleştirilere baktığımızda hep Hindistan, Mısır, yani e, sömürgeleşmiş bölgelerde e, bu klasik tefsire bir e, itirazın geldiğini görüyoruz. İşte bunun nedeni arkadaşlar aslında e, Psikolojik arka planına baktığımızda bunun nedeni arkadaşlar yenilmiş, yenilmişlik psikolojisiyle bir kurban arama, suçlu arama psikolojisi e, bunun arkasında var. Yani aslında İslam dünyası geri kalmasaydı modern dönemde klasik tefsir yönelik bu eleştirilerin hiçbirisi olmayacaktı. Nitekim e, klasik dönemde tefsir o haldeyken, bu eleştirilen haldeyken e, İslam dünyası sürekli ilerliyordu, sürekli genişliyordu, sürekli e, bir yerleri fethediyordu. O zaman hiçbir sorun yoktu ama geri e, kaldığı zaman e, maalesef ki suçlu tefsir e, yöntemi e, ilan edildi. Yani bu durum şuna benziyor. İki kardeş düşünelim. Birisi zengin, birisi e, fakir. E, çocukları, fakirin çocukları e, babayı suçluyorlar. Yani eğer sen amcam gibi e, yapsaydın, e, işte şöyle şöyle yapsaydın eğer amcam gibi biz de zengin olurduk e, demeleri gibi e, modern dönemde de e, suçlu, İslam dünyasının geri kalmasının suçlusu olarak tefsir maalesef e, ilan edilmiş ve tefsire bütün bu yük e, bindirilmiş ve suçlu ilan edilmiş. Evet, e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah'a ısmarladık.